İfade ettiniz aslında. Bir toplum toplum yapan, bir millet bilinci oluşturan en önemli faktörlerden bir tanesi de dildir. Dil birliği olmaz ise o millete millet demek çok mümkün değil. Dolayısıyla o dil bir yandan da kültürü de taşınmasını sağlar. Geçmiş nesillerden gelecek nesillere ve bugüne kadar.
Evet.
Şimdi Türk toplumu, siz de ifade ettiniz, Türk milleti aslında dünyanın en zengin dillerinden birisine sahip ve en köklü dillerinden bir tanesine sahip. Kelime yapımıza baktığımızda, dilimizin yapısına baktığımızda aslında bizim her şeyi ifade edebilecek bir dilimiz var. Bizim başka dillere ihtiyacımız yok. Tabii ki bir teknoloji çağındayız ve bir bilim çağındayız. Bilimsel gelişmelere ve teknolojik çalışmalara bağlı olarak dile yeni kelimeler, yeni argümanlar girebilir. Bunlar çok da normal, olması da gereken şeylerdir. Ancak var olanı değiştirmek, zaten işleyen bir düzeni bozmak çok aslında toplumun dinamiklerinin altına dinamit döşemektir.
Evet.
Yani toplumun kültür yapısının altına dinamit döşemektir.
Evet.
Toplumu toplum olmaktan çıkartmaktır. Şimdi bu maalesef ki çok aslında bilinçsiz bir çalışma değil. Bu bilinçli bir çalışma. Şimdi internet bunlardan bir tanesi mi? Evet, bir tanesi. Ama interneti tek başına suçlamak değil. İnterneti aslında biz kullanım amacımız doğrultusunda kullanıyor olsak hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Amacına uygun kullanıyor olsak. Ama maalesef amacına uygun kullanmıyoruz interneti.
Evet.
Şu anda bir iletişim aracı olmaktan çıkartıyoruz. Bir yaşam biçimi haline getiriyoruz. Ama internetten önce de bizim dilimizde belli bozulmalar vardı.
Evet.
Bu bugüne mahsus değil. Tabii ki burada iki tane şey çok önemli. Birincisi eğitim politikası ve devlet politikası. Eğitimi de aslında devlet politikasının içine sokabiliriz.
Evet.
Türk dilini devletin her kademesinde ve mutlak ve mutlak koruyan bir devlet politikasına sahip olmamız lazım. Bunu da doğrudan eğitime yansıtmamız lazım.
Evet.
Farklı bir şekilde dışarıdan gelebilecek bozulmalara bir set ancak bu şekilde konulabilir. Ardından da kitap okuma, özellikle de işte Türk edebiyatının okunması bizim dilimizin korunması adına önemlidir. Türk edebiyatı aslında eski bir edebiyat.
Tabii.
Sadece yazılı hale gelmesi daha dünyaya göre baktığımızda daha sonra gerçekleşiyor.
Evet. Evet.
Teknolojiden maalesef o dönemler çok istediğimiz gibi yararlanamadığımız için. Ama Türk edebiyatına baktığımızda biraz sonra belki edebiyatın hani o terimsel tanımı içerisine de gireriz ama Orhun Kitabeleri de bir Türk edebiyatı.
Tabii. Tabii tabii.
Divan Lügat-ı Türk de bir Türk edebiyatı. Buraya baktığımız aslında çok geçmişi olan bir edebiyatımız var ve bakıyoruz Orhun kitabelerini günümüz Latin alfabesine çevirelim. Son derece anlaşılır günümüzdeki. Veya aynı dönemde yaşayan, benzer dönemlerde yaşamış bir Yunus Emre ile Fuzuli'yi karşılaştıralım veya işte Nedimi'yi karşılaştıralım. Aynı coğrafyalarda yaşamış insanlar. Birisi divan edebiyatı ve saray edebiyatı, birisi halk edebiyatı. Yine keza halk edebiyatına Karacaoğlan'ı da katabiliriz, sadece Yunus Emre. Bugün birebir anlarız ne dediklerini.
Evet.
Ama öbür taraftan daha 19. yüzyılın sonunda dışarıdan çok fazla etkilenmiş ve kendinden uzaklaşmış bir ki çok sevmemize rağmen Tevfik Fikret'i bile anlamakta zorlanabiliriz.
Evet.
İşte bu tamamen dilin kendisini korumasıyla alakalı bir şey. Bunu da millet yapar. Millet kendi dilini korur. Yeter ki dışarıdan saldırılar gelmesin. Güzel Türkçemiz zaten bu yüzden bu zamana kadar kendini korumuştur. Anadolu sayesinde.